Merhabalar, hazır oynanıyorken yeşim karakterleri anlatmak istedim. Ayrıca yeşim karakterler daha önce anlattığım şu an metanın en güçlü komplarından biri olan Rengar'ın en büyük counterlarından. Videonun sonunda anlatacağım yeşim kompunu da şu anda on iki nokta on dokuz yaması içerisinde gözünüz kapalı şekilde oynayabilirsiniz. Yeşim güçlendirmesi aktifken takımınız bir heykel oluşturuyor. Bu heykelin çevresine koyduğunuz karakterler can yenileme ve saldırı hızı kazanıyor. Yeşim sayısı arttıkça oluşan heykel sayısı da artıyor. Heykeller savaş içerisinde hasar yediklerinde patlayabiliyor ama patlasalar bile can yenilemeye devam ediyorlar. Ayrıca bu patlama sırasında rakibe hasar da vuruyorlar. Şimdi karakterlerimize Karma ile başlayalım. Karma oyundaki en popüler başlangıç karakterlerinden birisi. Çünkü A D karakterde oynayacak olsak, A P karakterde oynayacak olsak Karma'nın üzerinde eşya taşıyıp daha sonra Karma'yı satabiliyoruz. Ya da Ejder Hakimi oynayacaksak yine Karma'yı kullanabiliyoruz. Hatta kullanmak zorundayız. Ejder Hakimi videosunu da çok kısa zamanda yüklemiş olurum. Yüklediysem kartlarda bulabilirsiniz. Karma hedef aldığı kişiye ve onun bir kare çevresinde bulunan kişilere belli bir miktar hasar vuruyor. Karma'nın yeteneği aşırı fazla vurmasa da mana bedeli bayağı bir düşük. Karma'nın oyun başında bu kadar fazla kullanılmasının nedeni düşük hasarın rakipleri öldürmeye oyun başında yetebiliyor olması ve mana bedeli düşük olduğu için bir savaşta birkaç tane yetenek kullanabiliyor olması. Ayrıca oyun başında eşya taşıyıcı olarak Karma kullanıyorsanız büyük ihtimalle üç yeşim güçlendirmesini açmışsınız demektir. İçeride üç dört karakter varken rakiplerin hasarını tutabilen bir heykel de çok etkili olabiliyor. Wukong'a gelecek olursak Wukong tamamen oyun başında yeşim özelliğini açmak için kullanılan bir karakter. Oyunun ileri saflarında hiçbir takımda kullanılmıyor. Wukong'un yeteneği normal saldırısını güçlendirerek rakibini sersemletiyor. Ayrıca daha fazla hasar vuruyor. Jax'e gelecek olursak Jax'in yeteneği aktif olduğu süre boyunca normal saldırıları yememesini sağlıyor. Ayrıca yetenek sonlandığı zaman çevresindeki rakipleri sersemletiyor. Ayrıca Jax bir kavgacı, diğer kavgacılarla beraber kullanıldığı zaman bütün takımın canını arttırıyor. Gnar'a gelecek olursak Gnar bir şekil değiştirici. Yeteneği Mini Gnar'dan Mega Gnar'a dönüşmesini sağlıyor. Bu dönüşüm ona saldırı gücü ve zırh kazandırıyor. Ayrıca Mini Gnar'dan Mega Gnar'a dönüşürken saldırı menzili kadar rakibin arkasına atlayıp kendi çevresine bir havaya savurma uyguluyor. Ayrıca şekil değiştirici özelliği aktifse dönüşüm sırasında can da kazanıyor. Hem dönüşüm sırasında çok fazla istatistik kazanması hem de dönüşürken rakibi küçük de olsa havaya savurması nedeniyle Gnar yeşim komplarının vazgeçilmezlerinden biri. Geldik yeşim ejderi Shi Oh Yu'ya. Shi Oh Yu'nun yeteneği sonraki üç saldırısını güçlendiriyor.
Bu güçlendirme sırasında Shi Oh yu ayrıca hasar azaltması da kazanıyor. Bu üç saldırı sırasıyla şu etkileri uyguluyor. Birinci saldırı tek hedefli olarak rakibi havaya savuruyor. İkinci saldırı tek hedefli olarak gerçek hasar vuruyor. Üçüncü saldırı ise alan olarak rakiplere hasar vurup havaya savuruyor. Shi Oh yu bir yetenek kullanımında iki kere havaya savurduğu için birebir kaldığı karaktere genelde kan kusturuyor. Gelelim oyundaki en önemli yeşim karakteri Soraka'ya. Soraka oyundaki en önemli yeşim karakteri çünkü hangi komp oynuyor olursanız olun içeriye Soraka koyduğunuzda kimse neden Soraka koydun diyemez. Karakter bütün komplarda gidebilen bir karakter. Soraka yeteneğini kullandığı zaman takımın üzerine yıldızlar yağmaya başlıyor. Yağan her yıldız takımdaki karakterlerin canını yeniliyor. Ayrıca Soraka ilk kez yetenek kullandığında minik efsanenizin canını da yeniliyor. Eğer canınız zaten doluysa yenileyeceği her can başına bir karakteri infaz ediyor. Bu komp oynarken bilmeniz gereken birkaç karakter daha var. Bunlar yeşim karakterleri değil ama yeşim karakterleriyle beraber çok fazla kullanılıyorlar. Bunlardan en önemlisi Syfen. Syfen'in yeteneği biraz tuhaf. Syfen'in yeteneği üç kare gidiyor. üç kare içerisinde ulaşabileceği en uzak rakibe atılıyor. Atılma sırasında üstünden geçtiği herkesi havaya savurup hasar vuruyor. Atılmanın en sonunda ise bir kişiye çok yüksek miktarlarda hasar vuruyor ve bu hasar vururken rakibin zırhını neredeyse yok sayıyor. Ben bu kompta kullanılırken Jax'le beraber kavgacı açarken aynı zamanda fısıltı özelliği sayesinde kendisinden hasar almış bütün rakiplerin zırhını ve büyü direncini azaltıyor. Bu sayede bütün takımın verdiği hasar da artmış oluyor. Takımın diğer bir vazgeçilmesi de Jayce. Jayce bu kompta hem şekil değiştirici özelliğini aktif ediyor hem de takımın tek büyü hasarını Jayce veriyor. Jayce'ten loncacılar videosunda ayrıntılı olarak bahsetmiştim ama kısaca yine bahsetmem gerekirse Jayce rakiplere alan hasarı vurup kendi canını iyileştiriyor. Jayce'e yeterince tank eşyaları verirseniz sürekli kendi canını iyileştirerek ölümsüz bir hale gelebiliyor. Ayrıca Jayce takıma girdiği anda bütün takım saldırı gücü ve yetenek gücü kazanıyor. Yeşim komplarında maçtan maça değişiklik gösteren karakterlerin yeteneklerinden bahsetmeyeceğim. Bundan daha önce zaten bahsetmiştim. Hangi durumlarda kullanıldığından bahsedip kompu anlatmaya başlayacağım. Rakiplerinizde çok fazla büyü hasarı varsa Shi Oh yu da bir mistik olduğu için Rakan ve Bard kullanarak üç mistik özelliğini aktif edebilir. Rakiplerinizin verdiği büyü hasarının çoğunu soğurabilirsiniz. Rakiplerinizde çok fazla büyü hasarı yoksa Pantheon ve Yasuo kullanarak fiziksel hasarınızı katlayarak çoğaltabilirsiniz. Ayrıca Pantheon takımınıza dört fısıltı özelliğini aktif eder. Rakibe alan hasarı vurabilir ve çok tank bir karakterdir. Yasuo ise hem savaşçı özelliğini aktif eder hem de takımınızın alan kitle kontrolünü pekiştirir. Ayrıca eğer dokuz level olmayı başarabiliyorsanız Jayce ve Yasuo yerine Shyvana'da koymayı tercih edebilirsiniz. Bu şekilde rakibin en kalabalık yerine yüksek bir miktar büyü hasarı veren bir karakteriniz olur. Çünkü takımınızda başka büyü hasarı karakteri yok.
O zaman Shi Oh yu Syfen kompunun oynanışına geçelim. Öncelikle bu kompu oynarken hangi başlangıcı yaptığınızın hiçbir önemi yok. Önemli olan hayatta kalarak yedi ya da sekiz levele çıkabilmek. Çünkü komptaki en güçlü karakterler bu seviyelerde bulunuyor. Ama illa en iyi başlangıcı soruyorsanız yapabileceğiniz en iyi başlangıç tam olarak ekrandaki başlangıç. Yani Jax, Gnar, Karma ve yanına bir adet Ejderha Hakimi karakteri. Bu başlangıç sayesinde hem az canınız gider hem de oyunun ileri safhasında Jax ve Gnar'ı takımınızda kullanabilirsiniz. Jax'i Soraka girmek için oyunun çok ilerilerinde çıkartabilirsiniz ama Gnar'ı asla çıkartmayın. Karakterlerinizin üzerinde Kana Susamış, Titan'ın Azmi, Gecenin Kıyısı, Dev Katili gibi eşyalar tutarak oyunun ileri safhalarında bunları Shi Oh yu ve Syfen'e geçirin. Bu kompta eşya önceliği her zaman Shi Oh yu ve Syfen'in. Ağır yara eşyalarınızı, A P eşyalarınızı ve tank eşyalarınızı da daha sonra Jayce'e aktarın. Son fısıltı, statik, iyon kıvılcımı gibi eşyalar fısıltı buff'ı ile beraber çalışmamakta. Fısıltı buff'ı zaten rakibin zırhını ve büyü direncini kırıyor. O yüzden bu tarz eşyaları boşu boşuna yapmayın. Bir şekilde yedi level olabiliyorsanız, canınız yüksekse sekiz level olup ekranda gördüğünüz karakterleri arayın. sekiz levelde mümkünse Syfen ve Shi Oh yu iki seviye olmadan dokuz level olmaya çalışmayın. Eklentilere gelecek olursak bu videoya özel bütün eklentilerini saymak istiyorum. Her videoda yapmayacağım maalesef çünkü çok yorucu bir durum. Gri kartlardan başlayalım. İlk eklentimiz takımınıza bir kavgacı eklenmiş sayılır eklentisi. Bu eklentiyi aldığımız zaman hem oyun başında dört kavgacı ya da altı kavgacı açarak yüz can bile sekiz levele gidebiliriz. Hem de oyunun ileri safhalarında Jax yerine Soraka girdiğimizde kavgacı kapanmamış olur. İkinci eklentimiz takımınıza bir mistik eklenmiş sayılır eklentisi. Shi Oh yu bir mistik olduğu için bunu aldığımız anda bütün takımın büyü direncini arttırmış oluyoruz. Diğer bir eklentimiz zayıf nokta eklentisi. Bu rakibe ağır yara açtığı için ağır yara eşyası yapmak zorunda kalmıyoruz. Ayrıca Syfen gelene kadar rakiplerin zırhının belli bir miktarını yok saymak da iyi bir şey. Av heyecanını bütün takımlara alabilirsiniz. Sadece yeşimlere özgü bir şey değil. Gördüğünüz zaman tıklayabilirsiniz. Yeşim ablemi aldığınız zaman hem bir Gnar elde etmiş oluyorsunuz hem de yedi yeşim oynama hakkı kazanıyorsunuz. Semavi Lütuf bütün takıma can çalma sağlıyor. Aynı zamanda kalkan da kazandırdığı için eğer daha iyi bir seçeneğiniz yoksa Semavi Lütuf kesinlikle alınabilir. Pandora'nın eşyaları da eşyalarınızı beğenmediğiniz zaman bütün takımlara alınabilir. Sadece yeşimlere özgü bir şey değil. İkinci şans takımınızın can oranları yüksekse alınan bir eklenti. Sizde de iki ejder olduğu için takımınızın canı yüksek. Bu yüzden ikinci şans alabilirsiniz. Minik devler kesinlikle çok güçlü bir eklenti. Gördüğünüz zaman almayı tercih edin bence. Sibernetikler eşyalı olan karakterlere can ve ekstra bir özellik kazandırıyor. Siz ekstra özellik olarak saldırı gücü ve zırh olanını tercih edebilirsiniz. Bıçak sırtı eklentilerinin görsellerini bulamadım, kusura bakmayın.
Her türlü bıçak sırtı eklentisini bu komp için alabilirsiniz. Çünkü kompun neredeyse tamamı fiziksel hasar vuruyor. Şimdi altın eklentilerde Semavi Lütuf iki, Av Heyecanı iki gibi şeyleri tekrarlamayacağım. Onlar bir iki fark etmek için alınabilecek şeyler. Takımınıza bir kavgacı eklenmişle bir kavgacı ablemi kazanırsın arasında mantık olarak aynı şeyler var. Mal kurtarma karakterleri sattığınız zaman eşyaların parçalanmasına neden oluyor. Aynı zamanda bir karakter satın alıp üzerine bütün eşya koyup o karakteri satıp parçalayabiliyorsunuz. Bu şekilde eşya oluşturmanız daha kolay hale geliyor. Aynı zamanda bütün eşyalarınızı gereksiz karakterlere verip satıp daha sonra istediğiniz eşyaları tekrar birleştirebiliyorsunuz. Metabolizma hızlandırıcı da sadece oyunun ilk turunda geliyor. Her tur iki can yeniliyor. Bu şekilde canınızı hep yüksekte tutabiliyorsunuz ve yedi sekiz levele daha rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Bir savaşçı ablemi kazanırsın eklentisini sadece Pantheon oynuyorken alın ve bu eklentiden kazandığınız ablemi Shi Oh Yu'ya verin. Pişmanlık eklentisi rakipler heykellere ilk kez vurduklarında onları silahsız bırakıyor. Lakin bu büyücülere karşı hiçbir işe yaramıyor. Çünkü yetenekler heykellere vurduğu zaman silahsız bırakma uygulanmıyor. Bunu rakibiniz de sizin oynadığınız komplara benzer komplar oynuyorsa onları cezalandırmak için alabilirsiniz. İki yeşim kompu karşı karşıya geldiği zaman pişmanlığı olan çok büyük avantaj sağlıyor. Ebedi koruma eklentisinin rakipleriniz alan hasarı çok fazla vuruyorsa almayın. Çünkü heykeller patladığı zaman bunun hiçbir anlamı kalmıyor. Bu eklenti karakterleriniz öldüğü zaman heykellerinizin canlarını onları kurtarmak için kullanmasına neden oluyor. Eğer sayfanızda hiç düzgün bir eklenti yoksa servete servet ya da ticaret bölgesi gibi eklentiler de alabilirsiniz. Prizmatik eklentilere gelecek olursak akıllı harcama her takımda seçilebilecek bir eklenti. Her arama yaptığınızda aynı zamanda iki X P kazanıyorsunuz. Alışveriş manyağı dükkan seviyenizi bir seviye yükseltiyor. Yani yedi levelken sekiz levelmiş gibi arama yapıyorsunuz. sekiz levelken dokuz levelmiş gibi arama yapıyorsunuz. Bu sayede Syfen iki, Shi Oh Yu iki, Soraka iki gibi şeyleri çok daha erken bulabiliyorsunuz. Seviye atla eklentisi sayesinde her X P bastığınızda dört X P yerine yedi X P kazanıyorsunuz. Bu sayede daha az altında daha yüksek seviyelere ulaşabiliyorsunuz. Lakin ilk eklenti olarak seviye atla eklentisi alırsanız büyük ihtimalle oyun başında dayak yiyeceksiniz. Çünkü rakipleriniz savaş eklentileri almışken siz sadece seviye atlamaya yarayan bir ekonomi eklentisi aldığınız için doğal olarak belli bir miktar dövecekler. Sayfanızda daha iyi bir şey yoksa direktmen azami takım boyutu alabilirsiniz. Gayet iyi bir eklenti. Altın yumurtayı seksen canın ya da yetmiş canın altındaysanız hiç dokunmayın. Çünkü genelde çatlayana kadar ölüyorsunuz. Savaşçı ruhu, mistik ruhu tarzı prizmatik eklentileri alırken daha iyi bir seçeneğiniz yoksa ya da tempo kaybetmek istemiyorsanız alın. Bu tempo kaybetmeme olayına artı bir eşya, artı bir hırsız eldiveni, iki hırsız eldiveni, artı iki eşya, şanslı eldiven ve benzeri eklentiler de dahil. Tabii ki benim kaçırdığım, unuttuğum, atladığım eklentiler olabilir. Siz ya bu çok iyi olmuyor muydu dediğiniz eklentileri de bu listeye dahil edebilirsiniz. Videoyu yararlı bulduysanız beğenirseniz sevinirim.